Kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün piyasası beş yüz ile altı yüz bin lira arasında olan aracımız Hyundai Accent Blue'yu inceleyeceğiz sizler için. Aracımızın artılarını, eksilerini, piyasa durumunu, güncel piyasa hakkındaki konuları sizler için araştırdım. Onları sizlerle paylaşacağım. Şimdiden kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Karşınızda iki bin on iki model Hyundai Accent Blue bir altı dizel yüz yirmi sekiz beygir altı ileri manuel vitese sahip bir araç. Piyasada çok görüyoruz bu araçlardan. Genellikle taksilerin, ticarilerin kullanmış olduğu, tercih etmiş olduğu araçlardan bir tanesi. Bunun sebebi de parçasının bol olması, piyasasının hızlı olması, yakıtı ve kullanışı şehir içinde gerçekten çok atik bir araba. Gerçekten bu aracı bilenler nasıl bir makine olduğunu biliyor. Makine diyeyim sizler için. Çünkü gerçekten çok süratli bir araba. Hemen sizler için hızlıca ön kısmını inceleyelim aracın. iki bin on bir yılında üretime başlayıp iki bin on sekizde son buldu Hyundai Accent Blue'nun üretimi. Tabii ki iki bin on beşten sonra mak-, makyajlı kasaya ve, e, otomatik şanzımana geçtiler. Gerçekten çok seri bir araç. Şöyle hemen ön panjurdan başlayalım. Gördüğünüz gibi krom detaylar. Tabii aracımızda herhangi bir led far yoktu. Biz halojenli. Biz kendimiz sonradan sinyallerini ve ampullerini L E D'e çevirdik. Aracımız Mode paketti. Mode paketlerde tam orta paketin bir altı oluyor. Biz paketlerle başlıyor araç. Biz pakette çelik jant olmuyor. Sadece şoför airbag'i var direksiyonunda. Onun dışında iki cam otomatik, arkalar manuel ve sis farı da bulunmuyor. Mode pakette ise sis farı bulunuyor. Çelik jant olmuyor. dört cam otomatik oluyor. Mode Plus'larda ise hepsi bulunuyor. dört cam otomatik, çelik jant, sis farı mevcut. Prime paketlerde ise airbag sayısı fazla ve iç göstergeler, ambiyansı, klima dijital oluyor. Bunu da belirtelim sizler için. Gerçekten aracımız güzel duruyor ve aynı zamanda inceleme videosunun yanında şu anda, e, piyasada beş yüz ile altı yüz bin liraya alınabilecek araçlardan bir tanesi. Şöyle sizler için arka kısmını da çekelim. Arkada şöyle bir Hyundai yazısı, Hyundai amblemi ve Accent Blue yazısı. iki bin on beşten sonra yanlış hatırlamıyorsam burada C R D I dizel yazısı geliyor. Tabi bizim aracımız da dizel. Şöyle altta bir reflektörleri mevcut. Çok bir makyaj görmedi aslında araç iki bin on birden iki bin on sekize kadar. Sadece ön panjurda değişiklik oldu. Aracın ana hatları vesaire hepsi aynı. Şöyle on altı inç orijinal fabrika çıkış çelik jantlarımızı gösterelim. Gerçekten bu aracı gösteren, bu aracı değil de her aracı gösteren çelik jant oluyor.
Yan çamurlukta halojen sinyallerimiz mevcut. Katlanabilir aynamız vesaire yok. Gelin şimdi sizler için aracın içine geçelim. Tabi anahtarsız giriş vesaire yok. Anahtarını göstereyim şöyle, orijinal fabrika çıkış anahtarı. Gerçekten hava sıcak. Kapıyı kapatmıyorum. Şöyle bir ekranımız var. Bu da Mode Plus'lara ve Prime paketlerde geliyor. Orijinal Hyundai'nin fabrika çıkış teybi. Boş paketler de yok. Plastik aksam sert plastikten, sert plastikten oluşuyor. Kalorifer menfezlerimiz. Şöyle kilometreyi de göstereyim sizler için. iki yüz kırk bir bin, iki yüz kırk iki binde. Bakımı düzenli yapıldığı takdirde bir milyonu görebilen, görebilen değil gören araçlardan bir tanesi gerçekten. Sert plastik mevcut. Kapılarda krom detaylar, dört cam otomatik. Elektrikli ayna da mevcut tabii ki. Kalorifer menfezlerimiz bu şekilde. Direksiyonumuz gerçekten ele avuca gelen bir direksiyon. Gösterge panellerimiz bu şekilde. iki bin on beşten sonra farklı renkte geliyor. Şöyle sesimizi kısalım, telif yemeyelim. Burada parlak detaylar gerçekten araca güzel hava katmış. Klima düğmelerimiz, kalorifer düğmelerimiz burada. Şurada bir gözümüz var. Altı ileri gerçekten aracın az yakmasını sağlayan etkenlerden bir tanesi. Yakıtını da göstereyim. Ben aracı biraz seri kullanıyorum. Ona rağmen şehir içi altı nokta iki litre. Gerçekten az. Şurada bir kol dayamamız mevcut. Koltuk döşemelerimiz bu şekilde. Aynamız var. Bu tarafta da yine aynı şekilde. Gözlük kabımız. Biz paketlerde burası boş geliyor. Orta tavanda da herhangi bir şey olmuyor. Sizler için şöyle arka kısma geçelim. Şöyle Accent Blue detayı güzel olmuş gerçekten. Arka yaşam alanı da hani benim boyum bir seksen civarı. Ona rağmen koltuk bana ayarlı. Yine bir karış kadar mesafe var. Ön tarafta gördüğünüz kalitenin aynısı burada da mevcut. Sert plastik. Cam açma kapama düğmelerimiz. Mode Plus ve Prime paketlerde burada file oluyor. Her iki koltuğun arkasında.
Şöyle kadife döşemeler. Aracımız bu şekilde. Birazdan sizler için sürüşünü, yakıtını, parça tedariğinde zorlanıyor muyuz, zorlanmıyor muyuz? Onları bahsedeceğim. Şurada her arabada olmayan bir sevdiğim özelliği var. Bu tünel boş. Bazı araçlarda yüksek oluyor. Menfez oluyor orada. Gelin sizler için aracın gidişini, yakıtını ve piyasasını konuşalım. Evet arkadaşlar, sizler için az önce de bahsettiğim gibi bir kondisyonlu gidişini vesaire çekelim istedik. Hem de piyasa hakkında konuşalım istedik. Navigasyonumuz çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Haritamızı açalım. Yakıt tüketimi olarak gerçekten yani az yakan ama artık mazot şu anda otuz dört lira yanlış bilmiyorsam. Gelen Ö T V zamlarından sonra araç aracım iki lira, işte iki lira on kuruş civarı yakmaya başladı. Hatta iki buçuk liraya dayandı bu. beş yüz liraya, şu an tarihi söylemek istiyorum sizlere. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç. Ben aracımı yaklaşık üç yıl önce almıştım. Tabii ki bu zaman fiyat, bu zamanki fiyatlarla o zamanki fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Hatta uçurumlar kadar. beş yüz bin lira, altı yüz bin lira alınabilecek araçlar listesinde C segmentinde bulunan bir araç. Yani bunun emsalleri Linea var, Peugeot üç yüz bir var, Citroen Elise var. Gerçekten bu aracı tercih etmelerinin sebebi ticarilerin ve emniyetin bahsetmiş olduğum gibi yakıtının az olması, parçasının çok bulunması. Yani bugün hangi parçacıya giderseniz gidin bir Tofaş gibi Hyundai parçasını bulabiliyorsunuz. Öyle çok bulunmayacak parçası vesaire yok. Gidişi gerçekten çok güzel, tatmin edici. iki yüz altmış Newton metre torka sahip bir araç. yüz yirmi sekiz beygir, altı ileri manuel vitesi var. Bunları da size videonun başında bahsetmiştim. Kilometresi iki yüz kırk iki binde. Ona rağmen herhangi bir duman atması vesaire çok şükür yok. Yani dizel araç, dizel aracı olanların en çok korktuğu şeylerden bir tanesi enjektör problemi ve duman atması. Çok şükür bizim başımıza böyle bir şey gelmedi. Umarım gelmez de. Şöyle bir dört yol ağzındayız. Benzinli B M W, Passat, yani Jetta bir iki bir dört T S I, F S'lere gerçekten yolda ışıklarda vesaire kalktığınızda, yani bu aracı bilenler biliyor, bilmeyenler için şaşırıyorlar. Gerçekten çok hızlı uzayabiliyor. Torku vesaire Beygiri çok yüksek. Yani diğer emsallerine göre, C segmenti araçlara göre. Yol tutuşu konusunda ise tabii ki bir Mercedes, bir B M W, bir Passat'la kıyaslanamaz tabii ki. Onun dışında ses yalıtımı bir tık zayıf emsallerine göre. Yani beş yüz bin liraya, altı yüz bin liraya, maksimum yedi yüz bin liraya kadar var tabii ki hatasını, hatasız, boyasız, birkaç parça değişenli veyahut da hiç değişensiz olarak değişiyor araç piyasası. Dediğim gibi bu segmentlerde bu paralara, yani ben gidip de beş yüz bin lira Linea'ya vereceğime Accent Blue'ya veririm. En azından yolda gidiş olarak beni tatmin eden bir araç. Hani dediğim gibi aracı kullananlar, daha önce kullanmış olanlar vesaire hepsi biliyor. Önde de bunun kardeşi olan, kardeşi olarak adlandırılan Accent Era var. Yine o da taksicilerin çok tercih etmiş olduğu araçlardan bir tanesi. O zamanla yerini Accent Hyundai Accent Blue'lar da yerini Elantra'ya bırakmak üzere. Yani tabii ki herkesin tercih meselesi. Egea olabilir, Accent Blue olabilir, Citroen Elise olabilir, Peugeot üç yüz bir olabilir. Tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Şahsen benim beş yüz bin liram olmuş olsa kenarda ben bir Accent Blue almayı düşünürdüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ama kullanıcılardan çok gelen bir şikayet var. Aynı şekilde bende de var. Araba gittiği gibi durmuyor maalesef. Yani motor kasaya göre çok büyük geliyor. Çok kuvvetli geliyor. Bastın mı araba durmuyor. Hani bunu birkaç tane Accent Blue kullanan arkadaştan duydum. Kendim de tecrübe ettim. Gerçekten araba yüz seksenden sonra, yüz yetmişten sonra pek güven vermiyor. Fren konusunda olsun, ses yalıtımı konusunda olsun. Sizler için söyleyeceklerim bu kadar. Hani dediğim gibi beş yüz bin lira paranız varsa size bir Accent Blue tavsiye edebilirim. Tabii ki dizel olmak şartıyla. Bunların bir dört D C T, yanlış bilmiyorsam D C T motorları var L P G'li. Onlar da yüz beygir. Tabii ki bir dizelin yerini tutmazlar. Şehir içinde sizi üzmez. Şehirler arası da kesinlikle üzmez. Kesinlikle tavsiye edebileceğim araçlardan bir tanesi. Hem aracı incelemiş olduk hem de güncel kur piyasası hakkında işte belirli bütçede, kısıtlı bütçede alınabilecek araçlar hakkında sizlere konuştuk. Yani bilgi paylaşımı yaptık. Kendi bilgilerimizi aktarabildiğimiz kadarıyla. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Daha çok içerikler sizler için gelecek. Şimdilik hoşça kalın.